Merhabalar dostlar, sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bu cümleyi herhalde benden en son 2,5-3 sene önce falan duymuşsunuzdur mutlaka. Tekrardan arkadaşlar YouTube içerik üretmeye geri dönüyorum. Bu süreçte de sizlerden yine ilk zamanlarda olduğu gibi desteğinizi bekliyorum. Şimdi ilk başlarda ne yapacağımıza gelirsek ben şu an güncel metayı bilmiyorum tabii, YouTube'da en çok hangi oyunlar izleniyor vesaire falan ya da siz ne izlemek istiyorsunuz herhangi bir fikrim yok. O yüzden aslında bu videoyu ilk başlara çekiyorum ve şu an o kadar zaman sonra kamera karşısında nasıl konuşacağını bile unutabiliyor insan şu an gördüğünüz üzere. Birazcık tökezliyorum. <laughs> İlk videolar gibi oldu resmen ya. Bundan kaç 5, 6 sene olmuştur ya, belki 7 sene bilmiyorum. İlk YouTube'a başladığım zaman geldi aklıma şimdi durduk yere de. Her neyse. Şimdi arkadaşlar elimde çok fazla bir oyun şeyi yok. Skalası yok. En azından aklımda bulunan bir oyun skalası yok. O yüzden klasik yine eski oyunlara ben başlayacağım. Gelen yorumlara göre durumu şekillendireceğiz. Ona göre bir böyle bir gidişimiz olacak. Sizlerin şekillendirmesiyle diyelim daha doğrusu içerik olarak. Şimdi aklımda belli başlı oyunlar var. Mesela bir CSGO'ya tekrardan bir bakalım diyorum. Yani yıllar oldu oynamayalı. Hem oyunda bir tık böyle özlemişliğim var aslında. Bir ona da bakalım diyorum. LoL oynayabiliriz. Valorant hiç oynamadım ama belki onu da oynayabiliriz. Bilmiyorum nasıl bir şey oldu hakkında. Öyle çok ekstrem bir bilgi sahibi değilim. Bir belki yayın dışı birkaç oynar bakarım, bilmiyorum. Ondan sonra Albion benim ana içeriğim olabilir aslında. Son zamanlarda bayağı bir Albion'a başladım tekrardan. Ama onu da böyle tam full content değil de böyle parça parça hani kesitler halinde falan yaparız diye düşünüyorum. Durum bu arkadaşlar. Çok da uzatmayacağım videonun içeriğini biliyorsunuz. Bu sadece bir haber verme duyuru videosu olsun diyelim kendi aramızda en azından. Siz de yorumlarda eğer istediğiniz, benim saydıklarım haricinde beklediğiniz bir oyun falan varsa onlara da bakabiliriz. Evet, artık yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.